Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alabiliriz. Numarayı da hemen tekrarlayayım ki kafalar karışmasın. sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Büşra Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, ben kimya öğretmeniyim.
Ne güzel.
Ee, evet.
Nerede?
Ee, şu an yarı zamanlı çalışıyorum daha çok. İki yaşında bir kızım var. Ee, onunla daha çok teşekkür ederim.
Aa, Allah bağışlasın.
Daha çok onunla zaman geçiriyorum. Onun dışında özel dersler, böyle bazı kurumlarla yarı zamanlı çalışıyorum.
Ne güzel. Aa, güzel.
Ee, bir de bir dernekte de yine aynı şekilde gönüllü eğitmenlik ve koordinatörlük yapıyorum.
Ne de hangi dernek?
Ee, Okul Destek Derneği adında.
Ha.
Orada da eğitimde fırsat eşitliğine ulaşamayan öğrencilerimiz için e, çevrim içi ders desteği sağlıyoruz öğrencilerimize.
Aa, ne kadar güzel. Size helal olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Peki başka?
Bunun dışında ya zaten dediğim gibi kızımdan dolayı çok fazla bir zamanım kalmıyor.
Kızınızla ilgileniyorsunuz.
Onunla zaman geçiriyoruz, büyüyoruz. <laughs> Bunun dışında da evet, zaman kalırsa seyahat etmeyi çok seviyorum.
Siz de biliyorsunuz. Hı, edebildiniz mi mesela bu son iki buçuk senede?
Ee, e, ya tabii gidiyoruz birlikte. Daha kızım böyle iki üç aylıkken işte Uludağ'a çıktı <laughs> falan böyle.
Başladınız. Kar tatiline mi götürdünüz?
Ee, evet biraz.
Aa, ne güzel.
<laughs> Ee, onun dışında yine fırsat buldukça gidiyoruz. Kamp yapmayı seviyoruz. Ee, evet evet.
Aa, ay ben hiç sevmem Büşra Hanım.
<laughs> Biz seviyoruz. Yani çocukla tabii daha yapmadık henüz ama yani.
Neden acaba? Yani benim sevmemem neden acaba?
Evet.
<laughs> Siz niye seviyorsunuz demiyorum tabii de.
<laughs>
<laughs>
Yani belki biraz konfor alanından kaynaklı, evet.
Evet evet. Yani ben işte benim çocukluğumda bütün yazlarım benim Arhavi'de geçti. Biz orada kamp, zaten kamp gibiydi yani. Bütün o hayatımız dışarıda geçiyordu. O yüzden mesela şimdi çime örtü sereyim, bir oturayım, ne bileyim çadır kurayım falan, hiç öyle heyecanlarım yok.
Evet, evet. Bir şeyi tadını aldım diyorsunuz sonra.
Ha yani lazım olursa yaparım da <laughs> yani çok şükür lazım değil.
<laughs> Ne gerek var?
<laughs> Peki kelimelerle aranız nasıl?
<laughs> Bu şekilde. Ee, güzel gayet. Yani çok seviyorum bu arada bulmacaları da, kelime oyunlarını da.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Evet evet. O yüzden genellikle böyle zaten geri kalan boş zamanlarımda da böyle oyunlar oynamayı çok seviyorum, bu tarz şeyler ya da izlemeyi.
Hmm.
Ee, dolayısıyla da buradayım. Bir de şansımı burada denemek istedim. Böyle bir kendim denemek istedim daha doğrusu.
Çok iyi yaptınız.
Evet.
Peki ekran başında çok laf ettiniz mi yarışmacılara?
Çok. Şimdi o en, en büyük korkum o işte. <laughs>
Yine oldu sevgili izleyenler. Karma kendini gösterecek. İnşallah olmaması için elimden geleni yapacağım.
İnşallah. Teşekkür
Şu an e, burada bu yarışmanın e, en büyük özelliği kelime öğretmesi ya da Türkçemizin işte bilmediğimiz şeyleriyle bizi tanıştırması falan değil. Bu yarışmanın en büyük özelliği e, kimsenin arkasından konuşmamayı öğretmek, <laughs> yemin ediyorum.
ederim.
<laughs> Peki Büşra Hanım, yalnız mı geldiniz?
E, yok hayır, eşim ve kardeşimle geldim.
Aa, neredeler? Eşiniz ve kardeşiniz. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Eşiniz ne iş yapıyor?
E, o da turizmci.
Aa, ne güzel.
E, evet evet, biz farklı sektörlerdeyiz. Onun ortak sizinle bir noktası var, o da pazarlı Rizeli.
Güzel.
O yüzden evet, ben de onun sayesinde sizin oraları bol bol gezme fırsatı buluyorum.
Aa, çok iyi. Ne güzel.
<laughs> Evet.
Ka- ama o kamp yapmayı seviyor belli ki.
Seviyor, evet. O özünden <laughs> kopamamış burada da.
Aynen. Özünden kopmuş.
Ne demek, biz kopmuş muyuz Büşra?
Yok, estağfurullah.
<laughs> Allah Allah. Kardeşiniz ne yapıyor?
E, o da veteriner hekim. Evet.
Aa, ne güzel. Nerede?
E, şey, şu an doktorasına devam ediyor İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da.
Aa, çok havalı. Evet.
Evet, e, o da o şekilde.
Bir klinikte değil yani şu sıra.
Yok hayır, şu an okulda, e, evet doktorasına devam ediyor te- şu an.
Çok güzel. Tebrik ederim. Harika bir aile.
Teşekkürler.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Teşekkür ederiz. Ben de kimsenin gönlü kalmasın, tüm aileme, sevdiklerime, arkadaşlarıma, hepsine ve tabii kızıma özellikle. Çünkü biraz büyüyünce onu izletirim, bir hatıra olsun.
Zaten. Evet.
<laughs> Ona da hepsine selam gönderiyorum.
Çok güzel. Kızınızın adı neydi?
Asya.
Asya.
Evet.
Asya'ya biz de buradan selam gönderiyoruz. Geri kalan da işte zaten Büşra Hanım gönderdi. Bize ne be sevgili Asya. Peki şimdi başlayalım mı? Ne yapalım?
Tabii başlayalım.
Rahatladığınız gibi biraz.
Bir tık daha evet rahatım.
Değil mi?
Evet.
E o zaman hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Ruhsal veya bedensel bir hastalığın son bulması, iyileşmesi.
Şifa.
Şifa doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Arapça kökenli efendim istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Tutma, hakim olma.
Bir harf alayım.
Alalım bir tane verelim. Alalım verelim. Z.
Zapt.
Zapt doğru cevap. Beş harflilere geçtik. Arapça kökenli yine. Bakalım tek kelime. İnsanların bilgi, görgü ve hoşgörü bakımından gereği kadar gelişmiş olma durumu. Olgunluk.
Kemal. Kemal.
Kemal doğru cevap. Kemal doğru cevap. Efendim atamızın, dur, okulu yanlış söylemeyeyim, askeri rüştiyesindeki matematik öğretmeni. Yüzbaşı Üsküplü Mustafa Sabri Bey tarafından verilen ismi aynı zamanda Kemal. Öyle sorsaydık cart diye bilirdiniz.
Evet. <laughs>
O yüzden böyle sorduk. Beş harflerle devam ediyoruz efendim. Ee, yine Ulu Önderimizin dilimize armağan ettiği bir kelimeyi soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Arapça kökenlisi müselles olan kelimenin Türkçe karşılığı.
Bir harf alayım.
Tabii. Ç.
Hmm, bir harf daha rica edeyim.
Tabii.
Üçgen.
Üçgen doğru cevap. Üçgen doğru cevabıyla altı harflere geçtik. Fransızca kökenli bir sözcük ekonomiden geliyor. Ekonomi. Gelsin bakalım ne sorduk. Kredi kartı hesap özeti. Evet.
Ekstre. Ekstre.
Ekstre doğru cevap. Ne olmadı?
Harfleri bir harfleri sığdıramadım, şey yapamadım. Az gibi geldi harf bir anda.
<laughs> Hangisi?
<laughs> Onu oturtamadım.
Sizdeki mi boşluklar mı?
Yo, boşluk fazla geldi. Tam uymuyormuş gibi geldi.
Ha. Allah Allah. Ben acaba arada i var diye düşünseniz belki şey...
O yüzden bir duraksadım. <laughs> Yok.
Acaba ne hesapladınız? Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım.
Gücü tükenmiş olan, çok yorgun anlamlarına gelen bir kelime.
Bitkin. Bitkin.
Bitkin doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım soruya. Eşinin sözünü emir telakki eden, eşinin sözünden çıkmayan erkekler için. Hemcinsleri tarafından yakıştırılmış gereksiz bir tabir.
Kılıbık.
<laughs> Ağır konuştunuz ama o değil.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Değil.
Tüh, keşke harf alsaydım.
Keşke. E daha basit düşünün.
Ee, hmm,
Ee, şey böyle söylemler var. Nokta nokta kazanacak falan.
hanımcı.
Hanımcı doğru cevap.
<laughs> Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Hiç üstüme alınmadım. üç bin dört yüz puana geldik. Yarışmanın tam ortasındayız. Çok iyi bir puan. üç harf kullandık şimdiye kadar.
Hı hı.
Umarım daha sonrasında daha az harfimiz olur.
Umarım inşallah.
Ee, üç dakika altı saniyemiz var. Gidip Asya'nın üstünü başını değiştirip geri gelip yarışmayı bitirebilirsiniz. Yani bayağı bir zamanımız var. Ee, fena durumda değiliz. Siz de iyi hissediyorsunuzdur diye umut ediyorum.
Şu an biraz rahatladım, evet. Bir başlangıçtan korkuyordum.
Çok iyi. Evet.
Umarım öyle devam eder. Bakalım.
İnşallah. Devam ediyorum yedi harflerle.
Tabii.
Efendim, Arapça ve Farsça kökenli bir sıfat sormaya karar vermiş editör. Bakalım ne sordu? Özü sözü bir olmayan, iki yüzlü, çıkarcı kimseler için kullanılan bir tabir.
Bir harf rica edeyim.
Verelim efendim. Y.
Tek kelime mi demiştiniz?
Evet.
Hmm, bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Şapkalı A. A, E.
Riyakar.
Riyakar doğru cevap. Sekiz harflilere geçtik. Fransızca kökenli bir sözcük. Tek kelime. Bakalım. Bezelye, havuç, patates gibi çeşitli sebzelerle hazırlanmış ana yemek eşlikçisi.
Garnitür.
Garnitür doğru cevap. Bakın buna hiç gastronomiden falan <laughs> notu eklememiş. Yani çünkü asla garnitür, sebze böyle şeylerden hoşlanmıyor bizim pontiğimiz. Sekiz harflerdeyiz efendim. Sıradaki istediğimiz cevap iki kelimeden oluşan bir söz dizisi. Gelsin bakalım. Bir işin yapılmasına veya yapılmamasına niyet edildiğini belirtmek için söylenen söz.
Hmm.
Ama bu ciddi bir niyet. Yani,
Baş koydum gibi bir şey. Baş koydum.
yani evet öyle bir şey.
Hmm.
Yemin etmek gibi.
And içmek olabilir mi o zaman?
Gibi bir şey. Onu söylüyormuşsunuz gibi düşünün.
Ee, an, and içerim, and... Hmm, bir harf alayım.
Tamam.
S.
Ee, iki kelime idi.
Evet.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alıyoruz.
Bulamadım.
T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. O.
And olsun.
Ant olsun doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. Tek kelimeden oluşan bir sıfat istiyoruz şimdi. Bakalım. Dış etkenlerden yalıtılmış, sığınmaya elverişli anlamına gelen bir söz.
Korunaklı olabilir mi?
Hı? Bilmem.
Olabilir belki.
Söyleyin.
Korunaklı.
Korunaklı doğru cevap.
<laughs>
Dokuz harflilerden devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyormuş efendim şimdi. Mecazmış bir de bakalım. Mecaz olarak hak edilmemiş biçimde yasa dışı yollardan elde edilen kazanç. İki kelime.
Tamam.
Hı hı.
Hmm. Bir harf alayım.
Tabii ki. P. Güzel yerden geldi.
Hmm, Bir şey para. Nasıl bir para?
Yani haksız elde edilmişse nedir o?
Ee, hmm, bir harf daha alayım. Yani
Alnınızın teriyle kazandığınızda ne diyoruz?
ha, haram para.
Haram para doğru cevap.
Evet. Aklıma helal geldi, haram gelmedi aslında. <laughs> Siz söyleyince şimdi tekrar.
Efendim on harflerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak ve mastarla bitiyor. Bakalım. Kurmak, ortaya çıkarmak, oluşturmak anlamlarında bir deyim.
Hmm, açığa çıkmak gibi biraz.
Değil.
Bir harf alayım, evet bir harf rica edeyim.
Harf alın ya. Aldık bir tane harf.
Hmm, bir tane daha harf rica edeyim.
S. Bir tane daha aldık. T.
Bir şey mek, mak, etmek, yapmak, <laughs> kurmak, ortaya. Ee, bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha aldık. Heh.
Hmm.
Ortaya çıkmak, çıkarmak, oluş.
Tesir etmek.
Ne?
Tesir etmek.
O etkilemek demek.
Aa,
Çok yakın ama. Oluşturmak.
tasar, yok, te, tes, tes, test etmek, yok, tes, tesir etmek dedim.
Hayır, hayır. Ha? Ha? Hayır. Demin ne dediniz? Ha, o bir harfi yanlış söylüyorsunuz.
Tes, tas, tas,
O değil yanlış olan.
e, tesir, heh, tesir,
Şimdi tesir etmek, etkilemek demek. O değil. Oluşturmak. Yani
tesir atmak, et,
fabrika gibi düşünün.
tesir, ah, üretmek geliyor aklıma.
Şehirler arası yolda durduğunuz şeye ne deniyor?
Ta, tes, terminal, tesir et, aa, tes, tesis, ay tesirde ben takıldım.
Allah iyiliğinizi versin bu Büşra. Evet.
Evet. Olsun, sağlık olsun. <laughs>
Vay be.
Evet, doğru.
Patladığımız yere bakın.
Evet. Olsun, sağlık olsun.
Tesise gelemedik.
Evet, tesire çok odaklandığım için orada şey yapamadım.
Ve ne münasebet.
<laughs> Evet, hiç alakası.
<laughs> Yani ne alaka? Hay Allah. Son soru, birleşik bir kelime gelsin bakalım. Ayrıntılarına inilmeden genel hatlarıyla yapılan çalışmalar için kullanılan bir tabir.
Ee, Bir harf alayım.
Aldık bir tane. T. Güzel yerden geldi.
Kaba taslak.
Kaba taslak doğru cevap.
Tesis bizi üzdü birazcık.
Mahvetti bizi.
Evet, olsun, sağlık olsun.
yedi bin yüz puan topladık. Bu hiç fena bir puan değil. Bazı zamanlarda hafta finaline uçarak götürür. Bakalım sizden sonraki dört yarışmacının başına neler gelecek.
Bakalım.
Biri yedi bin yüzü geçene kadar bir gün birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Büşra Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.